Yani şu an iki toprak var. Ne yapayım? Rodos'u ortadan ikiye mi vereyim sana?
Onun yerine Epirus verin. İki sivili de deyince şeyi verin.
Yok.
Rodos'u verin. Ya da tam tersi.
Öyle bir anlaşmamız yok. Eğer ki alacaksan hepsini aynı anda alacaksın. Yani iki sivilimi ver ama yıl 38 olursa biliyorsun anlaşma gereği 4'e çıkar bu.
Şimdi birazcık daha konuşalım. Konuşma arasında bu sivil basılır.
Valla o kadar bilmiyorum. 38'in şafağında 4 sivil. Anlaşmanın kuralları.
O ayıp.
Anlaşmanın kuralları böyle.
Tamam, bana size ödediğimiz fabrikayı bize verin. Biz almaktan vazgeçtik.
Hayır, anlaşma sözleşmesi
Verilen mal geri alınır mı efendim?
Biz vazgeçtik.
mühürlendi.
Biz vazgeçtik.
Mühürlendi. Ben sana oraya ipotek yapmışım. Olur mu öyle şey? Ve ben ya başkası isteseydi ben orayı sana sakladım bir ay boyunca. Tabii.
Harbi büyük adamsınız ve selam. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum şu an. Gerçekten dolandırıcı da değil. Bu çok farklı bir şey.
Ticaret güzel kardeşim, ticaret.
Bu saf kan itlik, bu baya böyle
<laughs>
başka bir şey ya.
Sana bir tüyo vereyim. Ticaretten eğer fabrika alıyorsan iptal et. Ondan sonra gel.
Ya ver işte, basayım vereyim diyorum. Niye bu kadar şey yapıyorsun ki? Basıp vereceğim.
Yok. Haydi söyle.
<laughs>
<laughs> Tamam kal burada sen. Hazırladığın zaman ben sana toprağını veririm.
Ama senin bu yaptığın büyük itlik.
Değil.
Valla November'dayız yani. Bir aya kaldı.
Tamam hadi verdim, hadi ver.
Nasıl bastın lan onu?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Şimdi Northern Epirus korum için senden damant ediyorum.
Oh.
<laughs>
Evet. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Northern Epirus'u ver. Neyse hadi de haydi.
Hadi bay bay. Lan çok iyi dolandırdı ha.
Dua et o sivil 3 ayda 2 tane. Nasıl bastı lavuk ya? Hala aklım ona gidiyor.
3 ay 3 tane.